Amerikalı bilim adamları önemli bir gelişmeye imza atmaya hazırlanıyor. Fareler üzerinde olumlu sonuç veren araştırmaya göre şeker hastaları kendilerine insülin iğnesi yapmak zorunda kalmayacak. İğne yerine geliştirilen metal para büyüklüğündeki bir akıllı bant otomatik olarak vücuda insülin sağlayacak. Bandın üzerindeki 100'den fazla kirpik büyüklüğündeki iğne, glikoz enzimlerine duyarlı mikroskobik insülin ünitelerini içeriyor. İhtiyaç halinde ise vücuda insülin veriyor. Acısız, kolay ve hızlı yöntem sayesinde tip 1 diyabet hastası hayvanların kanındaki şeker oranının bant sayesinde 9 saate kadar düzenlenebildiği tespit edilmiş. Bandı insanların kullanabilmesi için daha kapsamlı araştırmalar gerekse de bilim adamları sonuçların umut verdiğini vurguluyor.